Evet, bugün yineden, yineden ama bak yeniden değil, yineden, ana, yeniden G T A Online'dayız ama Enhanced'da değiliz, Legacy'deyiz. Çünkü Enhanced'da benim karakterim almıyor kardeşim. Yani kaç aydır deniyorum aralıklarla, almıyor. O yüzden biz de bugün yeni M üç dedi mi lan bu? M üç G seksen miydi? Emin değilim, hatırlamıyorum. M üç G sekseni bir aldım. Abicim Enhanced'da benim güzel bir hile çözmem lazım. Parasal anlamında. Yoksa Enhanced'daki içerikleri kaçırıyorum. Yani Enhanced'daki içerikleri kaçırıyorum. Arabayı aldım, daha sürmedim. Hatta bir sürü arabayı aldım da. Bir de yeni D L C nereden yapacağız oğlum? Bilen var mı görevleri? Yoksa Legacy'de mi yok? Anlamadım ya. Öyle bir şey olsa Legacy'yi bunları getirmezler. İç dizayn bir tık daha tekstürleri güzel. Tabii bunu Enhanced'da görmek lazım. Enhanced'da bir daha bu arabayı tekrar bir bakarız. Aa, kadran ters lan. Devir kadranı. Alışık olduğumuzdan farklı bir şekilde yapılmış. İç dizayn olarak güzel. Her şey bir tık daha net. Tabii bu Legacy'de daha çok belli olur. İşte Legacy'de Legacy demişim. Çok pardon. Enhanced. İşte Enhanced ama genel olarak arabanın sesi güzel. Yani bu tür arabaların gelmesi gayet güzel oldu. Normalde ofis garajının arabayı modifiye edecektim. Dedim ki e, video geleneklerini bozmayalım. Normal gidelim bu arabayı bir modifiye edelim. Bir de hazır şuraya gitmişken şey de şeyi de göstereceğim. Bak şurada bir şey var. O ne? Bak şuraya geldiğimizde altımıza bu arabadan veriliyor. Bir tık modifiyelisi. İlaç dağıtıyoruz. Güzel bir content. Onu da ayrı bir şekilde çekeriz unutmazsak. Şimdi genel olarak baktığımızda araba güzel. Motoruna ilk bu şekilde mi bakalım? Bence dur bir motoruna bir bakalım. Motoruna bir bakalım. Motoruna bakma vakti. Şimdi neydi o? G T A oynamayı bir tık unuttum. Vehicle Preferences değil mi? Aynen. Vehicle Doors All. Aç bakayım bir. Bakalım. Motor olarak iyi güzel. İşte bir de Enhanced da görmemiz lazım. Şu krom detaylar hoş kanka. Güzel olmuş. Sevdim, beğendim. Güzel. Onun dışında o bu niye R X sekiz gibi ortasında şaft var? dört koltuklu. Normalde böyle mi bu araba? Bilen var mı? Bagaj klasik normal. Yani iyi be kanka. Kötü değil. Yani iç dizayn olarak arabalar işte bir tık daha değişmeye başlamış. İlerleme var, ilerleme var, ilerleme var diye yorumladım. Şimdi şuna bir modifiyeye çakalım artık. Şuna bir modifiyeye, modifiye, modifiye. Overmax Sentinel G T S. M üç G T S'e mi gönderme? Bakalım, Repair Vehicle elli dolar gitti. Şimdi Armor full, Brakes full. Bunlar zaten opsiyonel. Front bumper. Ha, bir şey yok. Arabayı sadece G T üç arabası gibi yapıyor. O zaman splitter'a da ihtiyacımız yok. Ön tampon kalsın. Arka tampon şey çizgi ekliyor şuralara bu şekilde. Şu yanlarını büyütüp küçülttü bak şu. Onun dışında arka tampona da bir şey yok. Burayı full kapattı. Street diffuser. Carbon diffuser. Ne koyayım ben bunu koyar gibiyim ya. Tuner. Değil mi? Bir de hatta altlara şöyle bir ek verelim. Bak şuradan belli olur. Görüyorsan. Tamam mı? Tuner diffuser. Bu neyi değiştiriyor? Ha, yanlara dur. Çok garip abi, hiçbir şey anlamıyorum ki. Ha, şu yanlar. Bak şu.
Gerek yok. Değişik gereksiz küçük detaylar verilmiş. Egzoza geldiğimizde alüminyum egzoz var mıydı daha önceden, yeni mi geldi alüminyum? C T D Division. Division egzoz. Kromsu gibi ama de-, garip. Akrapovic gibi duruyor lan. Dur bakayım. Explosive'a gerek yok. Fenders. Aa bak ne koyulur. Bunu koyabiliriz. Sonra bak bu da hoş. Arabanın önüne şöyle bir hava kanalları ekliyor tekerin üstüne. Bu bir tık daha boş. Bunu koyabiliriz bak. Daha güzel oldu diye düşünüyorum. Grill'e geldiğimizde grill özensiz. Stok grill'in karbonu var. Karbon düz çizgi bir de bu var. Ne koyalım biliyor musunuz? Şöyle bir bakayım. Bu mu bu mu? Böyle de kalabilir ya. Karbonunu koyalım aynısının. Hmm, bak Hood'a geldiğimizde işler değişti. Genel olarak bunu koyarız. Arabayı bir M üç G T S, aman M üç C S pardon, M üç C S'ye benzetebiliriz. Ben bunu koyma taraftarıyım ya bu arada. Hani bak bu da çok hoş. Bayağı detay ekledi. Bu da güzel de. Bunun, bu, bu, bu. Çok arada kaldım. Yoksa şey bitmez. Video bitmez. Bu ne lan böyle? Yok mu şu, e, C S kaplaması ya? Vay. Arabayı siyah yaparsak güzel olur. Oy. Tamam orlu. Orlu. Bu araba orlu. E, beyaz kende de olur da. E, G T S Black Stripes burada mavi veriyor. Aslında arabayı bekle bir mor yap. Mirrors. Yarasa ayna koymadınız mı buna? Püh. Normalde koyarsınız. Şimdi koymayacağınız mı tuttu yarasa aynayı? Vallahi normalde koyuyorlar lan yarasa aynasını. Bak şöyle grimsi de yapabiliriz. Grimsi, black steel, dark steel, oy gri. Full siyah yapınca detaylar kayboluyor ama gri, şu tarz bir gri yaparsak çok garip oldu. Gümüş. Bunda da araba bir tık daha öne çıktı. Ne dedin o işe? Gri olur. Gri artı beyaz jant gideri var gibi duruyor. Bekle bir bakalım. Secondary color da metalik. Onları siyah yapalım. İç kısımlar siyah oluyor mu? Olmuyor. Nereye değiştiriyorsun? Aynaları. Hmm. Bak iç... Ha, trim color var lan. Onları mı değiştiriyorsun sadece? İyi, zaten siyahtaymışsın. Tamam. Roll cage. Güzel koltuğu yapan var mı şöyle? Uyumlu olsun. Kırmızı koltuk yapabiliriz. Ne dedin o işe? Olur. Kırmızı koltuk koy. Roof'a geldik. Sıla yolcusu kalmasın kanka. Oy bak bu da yakıştı da olmaz. Olmaz. Hmm, roof scope. Güzel. Ama bunu koyarsan da ben bunu koyarım bak. O çok hoşuma gider çünkü bu. Hmm, ı, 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 ı. Şimdi iki seçenek var. Bu ya bundan koyacağız ya da bundan, ama ben bunun taraftarıyım bir tık daha. Arabayı satıyordum az daha. Olmaz. Az da arabayı satıyordum. Bir tık etekleri büyüttük. Spoiler. Küçük bir şeyin var mı? Çünkü bu arabaya... Oy bak bu da olur. Bu da olur ama kaputu karbon yapmadık. Spoiler'ın siyahı yok mu? Var. Şöyle gelen var. Bir böyle gelen var. Bence büyükte dursun. Sunstrips. Uyumlu olsun diye düşündüm ama bir tık fazla mı parladı? Bakayım. Uyumlu olsun. Suspension bas. Transmission koy. Turbo koy. Wheels wheel type street'te miydi bizim o beş delikli, beş kollu? Şunun büyüğü. Bunun büyüğü yok muydu ya? Sanki vardı. Tarz da olabilir. Bu arabaya gidecek bir şey bulmamız lazım. Ben standart bunu bir koyayım V dördümü. Tamam bekle. Bir de Frost White'ı çaktım mı çok mu kötü durdu? Black yapsak. Beyaz gitmedi çünkü. Black yapabiliriz. Gümüş yapabiliriz. Aa, bu araba bir tık garip olacak diğer arabalarımızdan nazaran. Bir şey koyacağım bir de. Dur Lights'a. Hmm, Neon. Her yerine şunun bir neon koy. Burada da purple. Arabayı bir tık daha şey yapsın. Hmm. Oldu lan. Bence hiç kötü durmadı. Oldu oldu. Oldu, araba oldu, araba oldu. Oy, araba oldu kanka. Araba oldu. Arabanın şu an ben hakkını yediremem. Kimse kusura bakmasın, araba oldu çünkü. Sesi daha gürleşti. Drafter'ın sesini anımsatıyor bu arada bak. Drafter'ın daha kalın seslisi gibi bak. Kalın demeyeyim de. Drafter'ın daha soft hali. Daha yumuşak. Aynen. Evet. Bak bak güzel oldu. Turbo sesleri falan da güzel. Araba güzel oldu lan bu arada. Şeyde beğenmedim. Mekanikte beğenmedim ama gideri var, gideri var. Gideri bayağı var hatta kanka. Oldu lan bu. Bu oldu. Dur hemen güzel bir kapak fotoğrafı alayım ben buna. Arabanı şuraya çizdik ya, şöyle yapalım onu. Bekle. Sonra bir de top speed'ine bakalım opsiyonel. Şurada alayım fotoğrafı. Hemen iki saniye. Tamam. Onu Rockstar Editör'den ayarlarız. İçine baktığımızda bayağı bir değiştirmiş. Oo güzel olmuş bak. Orta konsolu falan normalden daha güzel yapmış. Yapıyoruz lan bu araba yapma işini. Ha? Bayağı güzel oldu. Bir de farları da mor yapsak şöyle pembemsi mor. Yani çizgiler pembeymiş. Neon'u mor yaptık. Aman olsun o kadar be. O olsun o kadar be. Her şeye de takacak olursak bu dünya yaşanmaz deyip her şeye takmam. Şimdi opsiyonel bir otobanımıza çıkacağız. Aşağıdan da gelebilirim aslında. Burası çok şey olacak çünkü yokuş. Yağmur sesi çok geliyor. Arabanın içine geçtim. Enhanced'da güzel bir hile bulursam para hilesi yapacağım. Çünkü zor baba yani Legacy'de ıkına ıkına bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Olmuyor. Şimdi burada da bir sürü emek var. Bakacaksın yanındaki arabaya bakmadan nereye solluyorsun? Kaçta gidiyorsun sen? yüz yirmi beş mil. Daha üstüne çıkar gibisin be. yüz elli mi o? Var mı yüz elli? H S V'siz yüz elliye çıkması güzel. yüz elli beş. yüz altmış mı? yüz elli beş mi? yüz altmış. Değil mi? Evet. yüz altmışa yakın gidiyoruz şu an. yüz altmış mil. Şurada belki yüz yetmişi görür. Görmedi. Bir dakika bir şey diyeceğim. Yanlış gösteriyor oyun. Yeni fark ettim. Dijital kadranla analog kadran bir değil. E, yüz ellide giderken niye yüz kırk gösteriyordu o yüz elli beşte? Bak şimdi. Bir daha çıkacağım. Oğlum yüz elli o ya. Niye yüz otuz beş gösteriyor? yüz elli o. Sıkıntı var. Analog kadranla dijital kadran bir değil. Bir değil. Bak şu an yüz elli beşte falan gidiyoruz aslında. Allah Allah. Niye öyle bir şey var ki ne? Ama genel olarak baktığımda güzel oldu ya kanka araba. Yani şu an Yeni D L C'nin ilk incelediğimiz arabası. Önceki D L C inceleyemedik. Orada Cross Corvette yapacağız. Onu unutmadım. Güzel. İyi araba. Sevdim. elli üç F P S'e düştük. Hard disk'ten oynuyorum ya. Normalde M iki'm var da bilerek M iki'yi doldurmuyorum bunlarla. O zaman agalar şöyle bir çekelim. Yol kenarına. Bence güzel. Bence güzel. Umarım eğlenmiş, umarım beğenmişsinizdir. Uzun süre sonra bir G T A videosu. Yeni D L C'yi nasıl yapacağımı bulmam lazım. Umarım bulurum. Umarım yeni arabayı beğenmişsinizdir. Ben sevdim, güzel. G seksen kasam oluyordu bunlar. Benim B M W ile pek alakam yok. Kusura bakmayın o yüzden. Bakayım Caps Lock'ta ne kalmış benim. <laughs> Olmaz olmaz. Agalar ben kaçıyorum. Allah'a emanetsiniz. Ne bakıyorsun oğlum? Bitti işte. Ana.